İlim talebesinin vaktini nasıl geçirmesi lazım? Niyetini ne üzere tutmalı? Şeytanın ilim talebesine tuzakları çok geniş bir konu. İlmin afetleri başlığı altında bizim kitaplarımızda bu iş çok geniş, detaylı, teferruatlı bir şekilde anlatılır, işlenir. İlim talebesi vaktini nasıl geçirmelidir? Kısa ve öz olarak söylemeye çalışayım. Bir kere niyetini sahih tutmalıdır. Niye ilim öğrendiği, niye ilim tahsil ettiği sorusunun doğru cevabını vererek yola çıkmalıdır. Burada temel maksat Allah Teala'nın rızasıdır. Bu olmalıdır. Vaktini nasıl geçirmesi gerektiği meselesine gelince, hangi konuya yatkınsa, hangi alana yatkınsa önce o alandan başlayarak kendine bir program çizmeli. O alanın üstadı kimse o üstadın talebesi olmalı, ona talebelik etmeli, ondan öğrenmeli. Kendi başına okumalar yapmak büyük bir risktir. Büyük bir risktir. İslam tarihinde kendi başına okumalar yaptığı için büyük büyük çamlar deviren büyük büyük alimler olmuştur. Dolayısıyla bu büyük bir vartadır gerçekten. Ana meselelere vakit ayırdıktan sonra pek çok alimin yaptığı gibi dinlenme vakitlerinde televizyona, internete vesaireye takılmak yerine dinlendirici metinler okumak. Bunu hep öneriyoruz. Hararetle, şiddetle öneriyoruz. Kitap okuyarak dinlenmek mümkündür. Yorulduğunuz zaman ana iştigal alanınız teknik saha yorar, zihin yorulur. Yorulduğunuz zaman dinlenmek için dinlendirici metinler okuyun. Tabakat ve teracim kitapları okuyun. Efendim, adab kitapları okuyun. Keşkül tarzı kitaplar okuyun. Bunlar eskinin ansiklopedik fevaid kitaplarıdır. Hatta fevaid başlığıyla yazılmış kitaplar da vardır. Bunları okuyun. Bunlar hem dinlendirir hem de bir taraftan beslenmenizi, ilmi olarak beslenmenizi, heybenizi doldurmanızı, o süreci devamlı kılar. Mümkün olduğunca az uyuyarak, yani ilim tahsiline günün olabildiğince büyük bir kısmını sarf etmeye çalışarak götürmek lazım. Olabildiğince az uyuyarak, olabildiğince başka meşgalelere daha az vakit ayırarak ilmi çalışmayı yapmalıdır. Şeytanın ilim talebesine tuzakları çoktur gerçekten. Bunların başında kibir, enaniyet, Riya gelir. Bazen de hatta şunu da söyleyelim. Bazen de ilmi çalışmayla şeytan, böyle çoktur, benim okuduğum şeyler de çoktur. İlmi çalışmayla insanı meşgul eder şeytan, öylesine bağlar ki oraya farz namazları unutturur. Namaz geçer. Namazın son vaktine doğru gitmeye başlarsınız. Ama o şey o kadar tatlı gelir ki size bırakamazsınız. İşte bu bir afettir. Her meşgaleyi kendi önemi ölçüsünde bir takdim tehir sıralamasına tabi tutarak yapmak lazım. Detayı dediğim gibi ilgili kitaplarda bulunur.